Arka Sokaklar 735. Bu manyağın yine bir planı var. Öyle bir beynini yıkamış ki, artık Cevher'den bile daha tehlikeli bir hale gelmiş olabilir. Ses, öfkeyle. Abin seni cehennemden alıyor oğlum. Görsel geçiş. Cevher. Evet, aranan isim tam olarak bu. Bir an önce durdurulmazsa, bu adam bütün şehri ateşe atacak. Anlatıcı. Cevher buradaymış, dedirten gelişmeler. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Son bölümlerde yaşananlar. Ali ölecek mi sorusunu herkesin aklına getirdi. Bu ihtimal, dizinin hayranlarını ayağa kaldırdı. Tempo yükselir. Yeni bölümde Ali, herkesi şaşırtan bir karar alıyor. Ve kendi isteğiyle Cevher'e teslim oluyor. Bu hamle, Ali'nin cesaretini ve görev bilincini bir kez daha ortaya koyarken, olayların yönünü tamamen değiştiriyor. Cevher, Ali'yi etkisiz hale getiriyor. Ali bir süre bilincini kaybediyor ve durum giderek kritikleşiyor. Gerilim zirve yapar. Gizli görevde olan Şule, önemli bir ipucuna ulaşıyor. Ve Ali'nin yerini tespit ediyor. Zamanla yarışan Şule, durumu hemen Rıza Baba'ya bildiriyor. Rıza Baba ve ekip, Ali'yi kurtarmak için saniyelerle yarışarak harekete geçiyor. Zorlu ve tehlikeli bir operasyon başlıyor. Final, müzik yükselir. Ali bu kez kurtulabilecek mi? Ekip zamanında yetişebilecek mi? Tüm cevaplar Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde. Heyecanı kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın.